Evet, hoş geldiniz. Tamam, siz de hoş geldiniz. Şimdi bir tane öğrencim kaldı ama ben yavaş yavaş başlayayım. Siz de çok bekledik erken gelenler ama kusura bakmayın. Böyle durumlarda verdiğimiz saat hiçbir zaman olmuyor. Sarkıyor, benlik bir durum yok. Ama başlayayım ben yavaştan. Bir tek Nazife kaldı herhalde. Zaten önce hoş geldiniz kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrenciler. Hepiniz Nergis sınıfının mezuniyet törenine tekrar hoş geldiniz. Bu arada çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Her senenin böyle ayrı bir heyecan oluyor çocuklar adına. Önce küçük bir konuşmam var. Onu böyle bir buradan okuyacağım, kusura bakmazsanız. Sonra da yavaş yavaş başlayacağız, tamam mı? Saygıdeğer misafirlerimiz, bir vedanın hüzünlü demlerini yaşıyoruz hep birlikte. Bundan bir yıl önce öğrencilerimizle yollarımızın kesiştiği o günlerde her biri birer kelebek gibiydiler. Annelerinin kucağından ayrılmış, en sevdikleri oyuncakları evde bırakıp gelmiş, saf, duru ve tertemiz. Ben o tertemiz sayfalara sadece kitaptaki bilgileri doldursaydım ve sizleri bugün öyle uğurlasaydım doğru yapmamış olurdum. O yüzden ben hata yapmanın hile yapmaktan çok daha onurlu olduğunu, dürüstlüğü kazanmak kadar kaybettiğinde de rakibini alkışlamanın erdem olduğunu, kazanılan 1 liranın bulunan 5 liradan daha değerli olduğunu, hayvanları sevmeyi, emeğin ve çalışmanın değerini öğrettim. Ben sizleri Atatürk'ün ışığından ayrılmayan, ülkesini tanıyan, bilen, seven bir evlat olarak burada uğurlayacağım inşallah. Siz değerli velilerim, en kıymetlinizi pamuklara sarıp sarmaladığınız çocuklarınızı, aman çok koşunca terler, ince giyinirse üşür dediğiniz evlatlarınızı bana gözünüz kapalı emanet ettiniz. Ve işte bugün o emanetlerinizi size cesaretli, ne istediğini bilen, kendine güvenen bir birey olarak tekrar teslim etmenin hakkı gururunu yaşıyorum. Ve minik kelebeklerimi de bugünden sonra yeni okulları, yeni öğretmenleri olacak. Onlar birer, sizler birer erdem avcısı olun. Herkesten damla damla iyilik ve güzellik toplayın. Bu lafım size. Teşekkürler. Biz öğretmenlerimizle giden sevdiklerimizin ardından biraz hüzün ama daha çok ümitle sizleri güzel yarınlara uğurluyoruz. Çünkü bizler birer bahçıvan edasıyla her yıl bir bahçemizi yeni çiçeklerle donatıp onları en güzel şekilde yetiştirip uğurlamaya Devam edeceğiz. Her zaman, her yerde iyinin, güzelin ve doğrunun yanında olun. Son olarak diyorum ki uçun benim masum kelebeklerim, uçun. Konun bir bir çiçeğe, taşıyın güzelliklerinizi dört bir yana, yolunuz açık olsun. Teşekkürler. Kusura bakmayın biraz sürçülisanı affola. Şimdi daha fazla bekletmeden çocuklarımızın gösterileri var. İlkiyle başlayayım. 29 Ekim'de çalıştıkları Atam şarkısını izleyememiştiniz. Önce onunla başlıyorum, tamam mı? Alkışlayın.